Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün sizlere rank nasıl kasılır, kolay yoldan rank nasıl kasma yöntemlerini size bugün paylaşacağım arkadaşlar. Sizden ricamız videomuzu beğenip ve kanalımıza aşağıdan abone olup bildirimleri açmak. O zaman ilk kuralımızla başlayalım. Envanterimize geldikten sonra en az kupalı karakterimizi seçmemiz bize avantaj sağlayacaktır. Ne kadar az kupa seçmeniz o kadar yeni kişiler, yani rütbesi düşük olan kişilerin gelmesini bize sağlayacaktır. Ee, şu anda en iyi şeylerimiz, yeni çıkan karakterlerimizi kullanmanız her zaman daha iyi olacaktır. Ama yüz kupanın üstüne geçtikten sonra e, Brawl Stars size artık e, zor rakipler çıkartacak arkadaşlar. O zaman bir Hank'le maçımıza başlayalım. Size ilk taktiğimizi verelim. Ee, bu arada güzel aksesuarları seçerseniz ve yanınıza güzel arkadaşlar alırsanız daha kolay olur. Ee, birkaç e, yöntem göstereceğim ve size sayenizde ve size kolayca rank kasabileceksiniz. yirmi bin kupalar falan geçebileceksiniz. Haydi bakalım. Ee, e, bakın arkadaşlar, şu anda bak karşımızdaki rakipler kolay geldi. Bunu göstereceğim size. Ee, ta, evet tabii ki karşımızdaki rakip de iyi gelirse her zaman iyidir. Ee, şöyle ben bir tane yapayım. Bakın arkadaşlar, bakın gerçek oyuncu gibi hiç oynamıyor. Çünkü e, seviyesi değil. Hayır tane sorunu veriyor her zaman. Brawl Stars neden böyle bir şey yapıyorsa. Hadi bitir bitir bitir. Helal helal. İlkini aldık. üç. Neyse ben şurada bir can basayım. yedi yüz canım. Dur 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 dur. Dur, aferin, vuramadın. Ee, bakın arkadaşlar, görüyorsunuz Poco daha yeniden geldi. Gel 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 gel. Patladı ya, tüh. Gel buraya, gel gel gel, aferin. Şunu bir patlatalım. Hank'i de güzel oynayamıyorum, kusura bakmayın. Öl lan öl Poco Poco. Poco nerf. Gel buraya, buraya gel. Haydi bir aldık, güzel güzel. Bakın arkadaşlar, kolayca kupa kasabiliyoruz. Ee, bakın karşımızdaki rakipler de bizi neredeyse hiç zorlamadı. Ee, şunu bir alayım ben. Bakın Poco daha vurmuyor bile arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve düşük kupa seçmeniz her zaman size avantaj sağlayacaktır. Ve artı sekiz kupa geldi ve yirmi bin kupayı geçtik. Ve bunu da sizin adınıza açalım. Süper Ender geldi, tüh be. Ve iki yüz geldi. İkinci kuralımıza geçtiğimizde en iyi oynadığınız ve en sevdiğiniz karakterle oynamanız. En sevdiğiniz karakter ve onu yaptığınız aksesuarlarla birlikte en güzel hale getirecektir. Mesela Leon'u ben kullanmasını çok seviyorum. Ee, güç ve sağlık var. Ee, klon yansıtıcı her zaman iyidir. Ee, gizli iyileşme bini falan iyileşir. Ee, yüzde otuz daha hareket eder ve ben bunu seçtim arkadaşlar. Ee, en sevdiğiniz karakteri seçmeniz size her zaman kolaylık verir. Elinize neye alışkınsa, en iyi oynayabildiğiniz karakter neyse onunla kupa kasmanız her zaman iyidir. Ve yanınıza oldukça güzel adamlar seçin. Bakın karşıdaki takımları görüyorsunuz, zor. Ve bu maçı kaybettiği ihtimalimiz yüksek. Ee, dediğim gibi düşük kupalı seçmeniz her zaman daha avantajlı olabilir. Bir de seviyesi düşük olanları seçmeniz her zaman daha avantajlıdır. Angelo gel buraya.
Angelo'dan ilk puanımızı aldık. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. Colt gel buraya. Şöyle ben bir yana stratejiyim. Gel buraya gel gel gel. Ve ilkini de ikincisini de aldık. Ee, güzel. Aldık güzel güzel. Bakın e, zorlamıyor. Eli, elim alışkın olduğundan böyle arkadaşlar. Yoksa kaybetme olasılığımız her zamanki gibi yüksek. E, Leon'u severek kullandığım için böyle. E, iki aksesuarımız var. Gel buraya gel. Ve dört puan kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz, tamamladık. Gel Leon, dur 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 dur. Dur ben bir cam basayım şurada. Bekle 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 bekle. Ben bir görünmez olayım. Tamam, aldık aldık. yüzde otuz daha hızlı koşuyoruz. Ve bunu da aldık. Güzel güzel güzel. Ben şu çimeme bir saklanayım. Ve bunu gönderelim bir. Gel buraya gel gel gel. Tamam, bunu da aldık. Ee, gel buraya gel gel gel. Ve maçı kazandık arkadaşlar, gördünüz. Her zaman dediğim gibi e, ikinci taktiğimiz de bu. Ee, diğer taktiğimize geçelim o zaman arkadaşlar. Ortalıkta çimen falan varsa e, ilk olarak Shelly'yi seçin arkadaşlar. E, yani nasıl diyeyim? E, her zaman e, yakın olan temas her zaman çimenlikte yanınıza yaklaştığınızda daha çok hasar vereceğine inanıyoruz. E, yani biri sizin üstünüze saldırdığınızda sizin avantajlı olmanız her zaman önde. Bakın bu alan çimenlik ve siz bu alanda tek hesaplaşmada her zaman e, Shelly'yi seçmeniz lazım. Yani yakın savaşçı. Ben misal Shelly'yi oynuyorum. Misal Nani de olabilir. Nani hem yüksek hem uzak hem yakın. O da olabilir. Ama sizin kararınız arkadaşlar. Bakın bak Tick var. Tick hatalı burada. Yakınına geldiği zaman hiçbir şey yapamaz. E, Dynamike belki dondurabilir. Onun taktiği var. Olabilir belki. Bakın A kaybetti. Biri böyle arkadaşlar. E, şunu da bir alalım. Diğer taktiğimiz bu. E, yani mantıklı oynarsanız arkadaşlar her zaman e, önde olursunuz. Merak etmeyin bu konuda. Ve yanınızda güzel bir oynayan arkadaşınızı aldığınız zaman çift hesaplaşmada her zaman öndesiniz. Abone olun, bildirimleri açmayı da unutmayın. on bin aboneye çok az kaldı. Sizin destekleriniz sayesinde olabiliriz. Bakın orada Lo var. Lo var. Lo gel buraya Lo. Ee, ben sizi bir alayım. Tamam dur. Sen bana hasar ver ama ben çıkayım şuradan. Tamam. Gel buraya gel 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 gel. Bak Rosa da mantıklı bir karakter seçmiş. Mantıklı oynarsanız arkadaşım, mantıklı düşünerek karakter seçerseniz her zaman bir adım öndesiniz. Bakın Dynamike. Dynamike alır mı? Uzağa seç vur. Bitti bu kadar. Güzel bir aksesuar seçmeniz dediğim gibi ilk ikinci taktik de böyle arkadaşlar. Ve bu maçı da kazandık. Size üç taktik verdim. Eğer e, daha fazla taktik isterseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer taktiğimize geçelim o zaman arkadaşlar.
Diğer taktiğimiz arkadaşlar hiper şarj. Hiper şarjınız biliyorsunuz çok fazla manyak hasarlar veriyor. Ee, yanına geldiğinde can hızı falan doluyor. Baya bir özellikleri var. Hiper şarjın manyak vuruşu falan, efsanevi şeyleri falan hepsi için olmak üzere. El Primo'da benim var. Yani neyi, neyi de varsa, ama dediğim gibi harita birinci kuralınız, haritaya her zaman uygun karakter seçmeniz. Görevim var falan, görev boş arkadaşlar. Görevi umursamayın. Siz dediğim gibi e, şeye bakın arkadaşlar, haritaya ve karaktere bakın. Eğer yakından seçilecek bir karakterse yakından seçin. Bakın bak şu anda bir şey yapamaz bana. Dediğim gibi Emz uzaktan saldırma, e, saldırmalık bir karakter. Yani şu anlık bir şey yapamaz bana. E, şunu bir seçelim. Bakın pusanlar olabilir, bakın burada şey falan. E, dediğim gibi mantıklı oynamanız lazım. Ha bakın Brock. Brock da mantıklı mı? Mantıklı değil yani, bakın burada. Ama uzaktan Mandy. Mandy de mantıklı değil. Yani gelsem ne yapabileceksin? Tamam gel bakalım. Neredesin? İki saat seni arayamam Penny ya. Şuraya gel. Tüh. Şunu beri alayım. Bitti, kazandık. Dediğim gibi arkadaşlar hiper şarjımız da önemli. Hiper şarjı kullanamadık ama neyse gösteremedik. Ee, yani verdiğim gibi bu dört taktiği kullanırsanız arkadaşlar her zaman maçı kazanma ol-, olma olasılığınız çok fazla yüksek. Ve arkadaşlar o kadar anlatım, videomuzu buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenip ve aşağıdan abone olup ve yorumlarınıza diğer e, kupa kasma taktiğini yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Diğer videoda görüşmek dileğiyle, bay bay.